Şimdi e, dört evlilik dinen e, dinen farz mıdır diye bir soru gelmiş. Arkadaşlar biz dört evliliğin farz olduğuna dair bir ayet görmedik. Öyle bir ayet yok Kur'an-ı Kerim'de. Ee, Nisa suresinin üç, dört ve diğer ilgili bazı ayetleri var. Bu yüz yirmi dokuzuncu ayetleri birbirini tamamlayan ayetler aslında. Şimdi burada tabii çok detaya girmeyeyim ama dört evliliğin farz olduğunu söyleyen kimse yok zaten. Hiçbir İslam alimi öyle bir şey dememiş. Bazı olağanüstü hallerde e, takip edilebilecek bir yöntem ama bu ayet-i kerimenin, yani dört evliliğin geçtiği ayet-i kerimenin başına bakarsanız ayeti daha rahat anlama imkanına sahip olursunuz. Hangi şartlar ve ortamda bu ayet e, emredildi, e, bu ayet geldi. Şimdi mesela ayetin başında alın Nisa üç. Ve in khiftum, korkarsanız, ella tuksitu, adil davranmayacağınıza, fil yetama, yetimlerle ilgili, fenkihu, nikahlayınız, ma tabe lekum, sizin için uygun olan minen nisai, kadınlardan, mesna ve sülase ve ruba. iki, üç, dört alabilirsiniz. Ama ayetin başına bakınız. Yet, neydi ayetin başı? Yetimlere, yetimler hakkında, yetim kızlarla ilgili adaleti sağlayamazsanız, zulmedeceğinize inanırsanız. Ne demekti bu? Şimdi Mekke, Medine ve o civarlarda yetim kızlar oluyordu. Kızın parası çok, babadan kalma, anneden kalma yetim. Yaşları küçük, uyanık olan bu o kesimin, yani Peygamberimiz dönemindeki bu insanların uyanık olanları giderdi, o yetim kızı kandırırdı, alırdı, zulmederdi, malına da konardı. Böylece yetim kızlar müthiş bir baskı altında kaldılar. Baskı altında kaldılar, dejenere edildiler. Yani imkanları ellerinden aldı. Paralarını kaybettiler, özgürlüklerini kaybettiler. Kur'an-ı Kerim bunun çirkin olduğunu söylüyor. Yetimlerle ilgili bir sürü ayet-i kerime var, hadisler vardır. Yetim kızlarla sadece mallarını ev diyor ki ben malını almıyorum ama diyor ben evleniyorum. Malına el koymak için evleniyor. Bir müddet sonra kadını da gönderiyor, boşuyor. Malına el koyuyor. Kur'an işte bunun için diyor ki yetim kızlara mı gücünüz yetiyor sizin? Yetim kızları mı hazır lokma buldunuz kendinize mallarına ve e, onlara hayatlarına konmak için? Gücünüz yetiyorsa gidin yetim olmayan, ağzı, dili olan, konuşabilen, kendine evet ve hayır diyebilen kadınlardan alın iki, üç, dört alacaksanız. Alın demiyor. Hadi gidin bakayım onlarla ilgilenin diyor. Bırakın bu yetim kızların. Ve devam ediyor. Ee, ve in khiftum ella ta'dilu. Bakın çok ilginç. Bu dört kadın konusunda da adil davranmayacağınızdan korkuyorsanız fevahideten, tek kadınla yetinin. Esas olan tek kadın.
Ev ma meleket eymanukum. Bu da çok istismar edilen ayetlerden biridir. Veya hizmetkar olarak yanınızda çalışan kadınlardan herhangi birini nikahlayın. Bu meleket eymanukum bazen savaş esirleri hakkında da geçiyor. Onlarla da ilgili yanınızda çalışan bir kadın varsa ben onunla düşerim kalkarım. Yok öyle bir şey. Şimdi kalkamazsın onunla. Evlenin diyor onunla. Nikah kıyın onunla. Ya yetim kızlarla zulüm et, etmeyeceksiniz. Ya hür kadınlarla, yani yetimliği falan yok, kendi gücü elinde olan veyahut da hizmetçi olarak sığınmış şudur budur filan şeklinde olan kadınlardan herhangi biriyle evlenebilirsiniz. Ama ne, hangi şartla? Mehirlerini Nisa dörtte mehirlerini vermek koşuluyla. Onun için benim yanımdaki efendim hani çok istismar ediyor ya, cariyeler var, düşüp kalkarım. Hayır efendim, yok öyle bir şey. Halt işlersin böyle bir şey yaparsa. Bunun şartı evlenmektir, nikah kaydıdır. Mehirlerini verin ayeti kerimede, mehirlerini verin denilen dördüncü ayette ayırmıyor yetim kadınları veya işte hür olan kadınları veyahut da hizmetli olanları ayırmıyor. Evlilikle ilgili bir düzenleme koyuyor orada. Tamamen e, karışık olan bir sistemi düzene koyuyor. Ve dikkat ediniz, ne diyor? İksat veya e, adil, iki kelime kullanıyor. Yani zulme sebep olmayacak ve adil davranacaksınız. Peki ben de adil davranırım. Ne diyor Nisa yüz yirmi dokuz? وَلَنْ تَسْتَطِيعُوا أَنْ تَعْدِلُوا بَيْنَ النِّسَاءِ وَلَوْ حَرَصْتُمْ فَلَا تَمِيلُوا كُلَّ الْمَيْلِ فَتَذَرُوهَا كَالْمُعَلَّقَةِ وَلَنْ تَسْتَطِيعُوا, güç yetiremezsiniz. Neye? En ta'dilu beynen nisai. Kadınlar arasında adil davranmayı, yani birden çok evlen, evlen, evlenenlere diyor. Kadınlar arasında adaleti sağlayamazsınız, velev sağlayamazsınız, velev harastum, çok hırslı davransanız bile. Evet. Bu ne demektir? Bir tane al evinde otur. <laughs> Bu anlamı bu. Yani din emrediyordu dört evliliği. Dört evlilik belli zamanlarda, belli ihtiyaçlarda, bazen fiziksel ihtiyaçlar olabilir. İki eş boşanmak istemeyebilir ama e, hayatları sona ermiştir. Sadece kağıt üzerinde birlikte, birliktelikleri vardır filan falan. Savaş hallerinde erkek nüfusu azalabilir. Ve değişik haller vardır. Olağanüstü hallerde istimal edilebilecek bir ayettir. Evet, dört evlilikle ilgili müsaade var. Ayet-i kerimede e, ifade ettim ama bu ayet-i kerimeyi, bu müsaadeyi son derece zor olan şartlara bağlıyor Kur'an-ı Kerim. En önemli ayetlerden de bir de bu. Ne kadar üzerine düşseniz de kadınlar arasında adil davranmaya güç yetiremezsiniz.
Bari birine büsbütün kapılıp لَنْ تَسْتَطِعُوا اَنْ تَعْدِلُوا بَيْنَ النِّسَاءِ وَلَوْ حَرَصْتُمْ فَلَا تَمِيلُوا كُلَّ الْمَيْلِ فَلَا تَمِيلُوا كُلَّ الْمَيْلِ فَتَذَرُوهَا كَالْمُعَلَّقَةِ. Öyleyse onlardan birine bütün bütün yönelip de ötekilerini asılı bırakma. Diğerini askıda, askıdaymış gibi bırakma. Evet. Peki hocam ben adaleti sağlar mı? Nasıl sağlayacaksın? Zor bir şey. Nedir adalet hocam? Muhabbet. Ona bir şey aldın, ötekine aynısını alacaksın. Onu, ona tebessüm ettin, ötekine tebessüm edeceksin. Kalbini bile adil davranacaksın ki hiç kimse kalbiyle adil davranamaz. Yüzde doksan dokuz, onda dokuzu <laughs> kalbine hükmedemez. Onun için lütfen ayeti kerimeleri bağlamından koparıp size sunanlara ve istismar eden şarlatanlara itibar etmeyiniz. Allah'ın kelamı neyse odur. Ama bu ayetin önünü, arkasını, sebebini niye indiğini bilmek lazım.